Ne kadar paran olursa bir daha asla çalışmazsın ve finansal özgür olursun. Bunun matematiği çok basit. Aylık ne kadar para harcıyorsanız bunu 300 ile çarpıyorsunuz. Bu sizin emeklilik paranız oluyor. Yani bu paraya ulaştıktan sonra hayat standartlarınızı hiç düşürmeden bir daha çalışmak zorunda kalmıyorsunuz. Peki bu parayı kaç senede biriktirebiliriz? Her ay kazancımızın %30'unu kenara atarak 20 senede bu paraya ulaşabiliyorsunuz. Aylık 2000 dolar gelirimiz var diyelim. 1400 dolarını harcayıp 700 dolarını da %10 getirili bir yatırım aracında biriktiriyoruz. Bunu yaptığımızda 20 yılda finansal özgür olabiliyoruz. İşte asıl nokta bu arkadaşlar. %10'luk dolar getirisini nasıl sağlayabiliriz? Robert Kiyosaki'nin önerdiği 5 tane pasif gelir ve yatırım aracı bulunmakta. Bunlarla %10 hatta daha fazla dolar getirisi sağlayabiliyoruz. Bunları size önümüzdeki videolarda ayrıntılı olarak anlatacağım. Onun için mutlaka takipte kalın ve bildirimleri açmayı unutmayın. Peki aylık harcamalarımızın 300 katı kadar para şu anda elimize geçse bu para bize kaç sene yeter? Her ay 2000 dolar para çektiğinizi düşünün ve de her sene dolar enflasyondan dolayı %3 daha fazla para çekeceksiniz. Bunu gönlünüzce harcayabiliyorsunuz. Sürekli bu şekilde harcarsanız paranız asla bitmiyor. Bunu 2000 dolar değil de 3000 dolar yaparsak, yani her ay 3000 dolar içeriden para çekeceğiz. Her sene de bu çektiğimiz parayı enflasyondan dolayı %3 artırarak çekeceğiz. Bu sefer 25 yıl boyunca yetecek paramız oluyor. Size para kazandıracak farklı yatırım fırsatlarını Para Biyolojisi Telegram kanalında paylaşıyorum. Mutlaka oraya gelmeyi unutma. Kendi aylık gelirinize ve giderinize göre kendi hesaplamanızı yapmanız için yorumlara yatırım yaz. Bu iki web sitesini sana gönderiyor olacağım. Sana mesaj atabilmem için de beni takip etmeyi unutma. Peki şimdi sana soruyorum.